Video mu çeksin?
Tabii tabii.
Dur dur, şöyle şey yapıyorlar ya motor.
Evet, yok yok. Evet arkadaşlar. Bu başkan.
Ver.
Dostum bunu çıkartmıyor musun?
Çıkar çıkar.
Dursun.
Ha, video kaydı yapacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, birazdan Yakup Cörüt tıraş olacak. Bir tıraş deneyimi yaşayacağız Yakup'la. Yakup'un düşüncelerini almak istiyorum. Tekrar.
Kimden? Benden mi?
Evet, düşünce. Nasıl bir saç stili istiyorsun?
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi tamam, otur. Gerisine karışma diyoruz Yakup'a. Evet, gördüğünüz gibi Yakup'un saçları yağlı değil, düz bir saç. İyi bir saça benziyor. Makas, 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 makas.
Bak. Makas. Ne makası?
Wait a minute.
Beşte.
Evet.
Şöyle öne geçelim.
Evet.
Evet. Sigara da içiyor. Şöyle sigarayı alalım.
Zor imkanlarla saç kesimi yapıyoruz. Arkaya yaslan.
O olmaz işte.
Niye?
Soğuk.
<laughs> Bir kere yaslan, tamam, gerisi şey olur.
İşte o bir kere
Kaldır kafayı. Ha, tamam. Bak şimdi nasıl yapacağım?
Dur dur. Ah tamam.
Böyle komple aynı şekilde kısaltıyorum, enselerim kalacak. Değil mi?
Fazla kalmasın ya, alırsın onları. Düzeltirsin böyle.
Enseyi değil mi? Tamam. Böyle kalmayacak zaten. Kısaltacağım.
Sen biliyorsun işini ya.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben bu saçı şimdi ben halledeceğim.
Kaça alıyorsun sen? Çok değil misin?
Ya hayır, sen rahat ol. Buraya alacağım. Sen bebeğin işine karışma. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Oğlum bu çok gürültü yapıyor lan.
Oğlum yapsana, ne olacak?
Gürültü yapıyor ya.
Yalnız makine fena ha. Kaçırmıyor yani. Ne Yakup? Çok uzamış saçlarım ama ha. Şöyle getir biraz.
Dur.
Oha.
Video mu abi?
Hı?
Bitene kadar devam edecek mi video?
Nasıl?
Video devam edecek mi bitene kadar?
Yok be. Edecek. Videomuz 10 dakika sonra saçı bitirdikten sonra devam edecek. Canlı yayından görüntülerle devam edeceğiz. Tamam.